Güzel dedi. Stephen Hawking. Günaydın. Evet. <laughs> Bir buçuk ay sonra ikinci bir video atmaya karar verdim arkadaşlar. Ama e, her şeyi telafi edeceğim ve daha çok video atacağım. Bu sefer ciddiyim. Tipimden de özür dilerim. <laughs> Yeni uyandım. Bari daha demin birkaç kere video çekmeye denedim. Sonra dedim bari bir git elini yüzünü yıka. Elimi yüzümü yıkayıp geldim. Bugün off günüm ve e, lafları unutuyorum. <sighs> Bangor'a gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Takılacağız. Alışveriş falan filan. Öyle hem bir günümü çekeyim. Bir off günümde neler oluyor. Yemekler, fiyatlar. Sonra eğer erken hazırlanırsam ev turu da böyle hafif küçük bir ev, nasıl bir yerde kalıyorum, kimlerle yaşıyorum, ne kadar ödüyorum, bunlardan bahsedeceğim. Bu kadar. Arkadaşlar ben şimdi hazırlandım ve kamerayı öyle güzel bir yere koydum ki çok mutluyum. Umarım şurada saçma bir şeyler yoktur. Ee, bizi şimdi iş yerimizdeki aşçılardan biri almaya gelecek. Arkadaşımız demek istiyorum ama yani benden çok yaşça büyük insanlar ama isimleriyle hitap ediyoruz. Çünkü herkes öyle hitap ediyor. Bilmiyorum. Onlar bizi götürecek. Çünkü burada ulaşım yok. Burayla ilgili ben ayrı bir video çekeceğim. Buradaki şeyden bahsedeceğim. Ama şimdi bahsetmem gerekirse burada hiçbir ulaşım yok. Zaten bir buçuk ay video çekme sebe- çekmeme sebebim de buranın çok sıkıcı olması, çekecek hiçbir şey olmaması ve hiçbir şey yapmamam. Yani bir buçuk ay sonra ilk defa böyle gerçek anlamda bir dışarı çıkıp bir şeyler yapacağız. Bir merkeze gidip bir şeylere bakacağız ki merkezde çoğu Work and Travel öğrencilerinden gördüğüm şeylerin, yine gördüğüm e, şehirlerin ya da ne bileyim kasabaların yine kötü olanı bence. Yani yine çok bir şey yok yani, böyle mağazalar, Victoria's Secret'ler, bilmem neler, Nike'lar, Adidas'lar, işte büyük şeyler yok. Yani diğer şeyler var tabii, böyle Walmart'lar falan filan. T J Maxx'e gitmek istiyoruz. Bilmiyorum gidecek miyiz. Öyle. Şimdi bekliyoruz, onlar gelecek. Ondan sonra gideceğiz. Buradan bu arada Bangor bir buçuk saat. Zaten ben ilk videomda oradan gelmiştim hatırlarsanız. Beni oradan oraya varmıştım. Beni oradan almışlardı. Buraya getirmişlerdi özel arabayla. Şimdi işte oraya gideceğiz. <clears throat> Gezeceğiz. Bu şekilde. Ev turu, oda turu ama odamı toparlamam <laughs> gerekiyor. Şimdi odamı toparlamaya hiç vaktim yok. Bence ben dönüşte çekeyim. Ya da ayrı bir video yapsam. <laughs> Bilmiyorum, odamı toparlamaya hiç vaktim yok. Ee, sonra çekebilirim bence. Dönüşte bakarız. Kombinimi göstermediğimi fark ettim. <laughs> Şimdi aslında çok içime sinmedi. Buradan nasıl gözükecek ki bu kombin? İçime çok sindiğini söyleyemem.
Böyle bir beyaz şort üstüne siyah tişört giydim. Aslında daha çok abartmak istiyorum ama istemiyorum. Çünkü buradakiler çok pasaklı. Yani hiç kimse bir şeye özenmiyor. Hiç kimse bir şey giymiyor. Ve sanki böyle hafif bir özensem, böyle üstüme başıma bir şey giyinsem herkes böyle bana bakıyormuş, bu ne giymiş be falan diyormuş gibi hissediyorum. Çünkü gerçekten tight, şort, eşofman, sıfır makyaj zaten. Yani çoğu bence Amerikalıların öyle. Ve benim olduğum yerde gerçekten sadece Amerikalılar var. Yani Jevanlar var ama Türkiye sıfır arkadaşlar. Hiç Türk Jevan'la karşılaşmadım. Hiç duymadım da burada olan. Tek başıma bir Türk'üm. Bir tane Türk yaşıyormuş kasabada. Ama hiç iletişime geçmedim. Bilmiyorum, tanımıyorum o kişiyi. Onun dışında hiç Türk yok. Yani Jevan yok. Jevan var. Bizim çalıştığımız yerde biz mesela sadece iki kişi Jevan'ız. Birkaç yer var. Orada çalışanlar var, Jevanlar. Ama hiç arkadaş olmadık. Yani hiç yine iletişimim bir şeyim yok. Bu şekilde. Anlatacağım hepsini. Çok anlatacak şey var aslında da. Ne fırsat olmadı diyeceğim. Ama aslında çok boş vaktim de vardı yani video çekmek için. Niye çekmedim ben de bilmiyorum. Yani o enerjiyi, o şeyi kendimde bulamadım. Çünkü şöyle bir hazırlanıp bir yere gitmediğim için kendimi de beğenmiyordum. O yüzden çekmeye şeyim gelmedi. Yani kendi kendime hazırlanıp evde de video çekmek istemedim. Yani içimden gelmedi ama yapacağım. <laughs> Hala bekliyoruz bu arada, gelmediler. Normal dokuz buçukta geleceklerdi. on oldu saat neredeyse, gelmediler. Şu ana kadar yirmi kere ev turu yapmıştım size. Ama yapamadım. Evi dışarıdan göstereyim diyorum. Şöyle burası şu an bahçe. Evin korkuluğuna koydum telefonu. Bekleyin. Burası böyle bizim evin girişi. Burası da dış kısmı. Şöyle arka bahçede oturma alanı var. Orada Ermela var. Ermela benim ev arkadaşım, Arnavut olan. Burası da bizim sokak. Yani bu şekilde göstermem gerekirse şu an. İnsanlar sürekli bakıyormuş gibi hissediyorum ben. Bu Amerikalıları anlamıyorum. Yani sanki bizim yabancı olduğumuzu anlıyorlarmış gibi hissediyorum. Burada yan ev var. Bu ev boş. Anlamış değilim. Hiç bir kere bir adam gördüm. Sadece onun dışında hiçbir zaman insan yok. Burası da sokak. Şimdi Ermela'nın yanına geldim. Ermela Arnavut ve Türkçeyi biraz biliyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Anlıyor ve konuşmada çat pat.
Biraz.
Biraz. <laughs> Evet, konuş.
<laughs> Beni <laughs> ben Ermela.
<laughs> And
Mer wait. Merhaba.
merhaba, nasılsın?
Nasılsın? YouTube.
<laughs> Evet.
It's for YouTube.
Yes.
Okay. Merhaba YouTube.
<laughs>
Asude's channel. <laughs> Nasılsın?
Yeah.
Ben iyiyim. Biraz biraz yorgun.
<laughs>
Yorgun is tired.
Yeah, evet.
Ama iyiyim ben ya.
<laughs> Ama iyiyim ben ya.
<laughs>
<laughs> You're good.
Arnavut ve sadece dizilerden, Türk dizilerden, Muhteşem Yüzyıl'dan falan İngiliz şey Türkçeyi çöz, çözmüş.
Evet.
Ben unuttum Türkçeyi.
<laughs> It's my favorite.
<laughs> Is it your favorite for Turkish?
Mü- Muhteşem. Actually, uh, okay.
Oh yeah. <laughs> You're talking about Muhteşem Yüzyıl.
Uh-huh.
Yeah, my favorite too actually.
Yeah. You know, she stays spoiled. She's
Şimdi gaz istasyonunda durup bir şeyler aldık. Carmela. <laughs> Burada da metro var. Yay.
My soul
Şimdi arkadaşlar Bangor'da Stephen Hawking'in evi var ve biz buraya geldik önce. Şurası ev ama içeri girilmiyor. Sadece dışarıdan bakabiliyoruz. <laughs> Burası da ev. American Horror Story Murder House evine benziyor mu? Benzemiyor. <laughs> Burası Stephen Hawking'in eviymiş. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik.
Evet. Çok güzel.
Hem atış yapacağız burada hem yemek yiyeceğiz.
Hı hı. Güzelmiş buraya.
Alışsın orada. <laughs> Güzelmiş mi burada? Oh, can say Albanian something.
Ha. Që ka lezetshëm. Bukur, më pëlqen. <laughs>
That's it. <laughs> Burada bir şeyler var. Ben bu Amerika kültürünü hiçbir şekilde anlamadım bu arada. Çünkü bunlar böyle yemeği tek seferde söylemiyorlar. Parça parça söylüyorlar. Biz tek seferde bir şey söyledik. Böyle bize garip garip baktılar. Bekliyoruz yemeğimiz daha gelmedi. Mesela onlarınki geldi, bizimki daha gelmedi. Ben Maine'de olduğum için de Allagash birası söyledim. Buranın ünlü birasıymış. Çok da güzel değil, beğenmedim. Say something for Europe.
Huh?
<laughs> Yeah.
Yeah, she wants you to say something for her YouTube channel.
I'm recording.
Oh, okay. Well, hey, Âsude is awesome. We're having a blast today for sure, aren't Yeah.
Yes.
<laughs> Hi.
Hi. <laughs>
You can say Turkish too, you know. The prices.
Sausage.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burada da prices'lar var.
I was really hungry this morning when I woke up, so I had some sausage. But that's it. Well, at least, you know, this is what we wanted.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir sürü şey sipariş etmişiz.
It's so much.
Definitely.
Neden bu kadar olduğunu anlamadık.
Cool, you want a I don't think I can eat it all.
Arkadaşlar biz bunu çok geldi zannettik ve asıl yemek şimdi
Everybody gonna be sleepy.
That's why I can't eat all of this.
geldi ve şu an o kadar çok yemek var ki.
Awesome.
Ve yanlışlıkla <laughs> sipariş ettik.
That's pretty awesome.
Şimdi arkadaşlar burada atış yapacağız.
All right,
Şunlarla ve çok heyecanlıyız.
we're up.
Çünkü çok korkunç yani.
Everybody in? Yeah. Okay, y'all ready? You gotta take out, you ready for our you YouTube?
Yeah.
Yay. Okay, look, Addison, you wanna take our picture?
Okay, I'm...
Okay. All right, you ready, Armella? Yeah. One, you wanna throw it at the same time? Yeah.
Oh my god.
You just started at the...
Different.
She said she did it different. No. <laughs>
Probably not meant for me.
Oh, you
Oh! Yeah.
I, I, it's, it's competition now.
Hey.
So did you see over here? This is green.
Şimdi arkadaşlar atış yaptığımız yerden çıktık. T J Maxx'e alışveriş yapmaya geldik. T J Maxx. İlk defa geliyorum bu arada ama herkes T J Maxx'e git, T J Maxx'e git. Çok ucuz, çok güzel dedi. Geldim bakalım. Şöyle dört dolar diyor ama böyle bir şey var. Bu tarz şeyler var burada. Arkadaşlar şimdi şöyle bir çanta aldım. Bu çanta otuz beş dolar. Şöyle bir alt aldım. yirmi dolar. Bunu işte giymeyi düşünüyorum. İnşallah bir problem çıkarmazlar. Ayakkabıyı aldım. Şu üstü aldım. dört dolardı. Bilmiyorum. Ucuz diye aldım. Kardeşime şöyle bir tane matara aldım. Ee, on dolara. Ablam beni öldürecek. Onu almadım çünkü. Ee, ama onu kulaklık alacağım. Bunu da kendime aldım. Bu şekilde.
Arkadaşlar biz şimdi T J Maxx'ten çıktık. Başka bir yere geldik. Buranın ismini şu an unuttum. Marden's, Marden's yazarım. Burada her şey T J Maxx'ten daha da ucuz ve ben orada yüz kırk dört dolar harcadım. Buradaki şeyler daha ucuz ama daha eski tarz şeyler var. Daha böyle biraz daha dandik demeyeyim ama yani biraz daha dandik şeyler var. Yani daha genç işi değil yani. T J Maxx o anlamda daha iyiydi ama daha pahalıydı. Yani burada arasınız bence muhtemelen güzel şeyler bulursunuz. Göstereceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Biraz thrift shop gibi ama thrift shop değil burası. Böyle daha basic şeyler var. Basic şeyler dedim yanlışlıkla, ne basic? <laughs> Aynen kanka basic. <laughs> Böyle eksi şeyden kalma şeyler var yani. Aslında bu tatlıymış. Ama baksana bu da mesela pahalı yani, yirmi dolar mı vereceğim buna bir de. Şimdi işte giymek için ayakkabı bakıyorum. Çünkü ayakkabım her gün ayakkabı, aynı ayakkabı giymekten çok eskidi. Çok çirkinler biliyorum. Bunların ikisi on yedi dolar, şu dokuz dolar. Deneyeceğim. Şimdi diğer ayakkabılara bakıyorum. Burası böyle çok dandik bir yere benziyor bu arada. Yani çok ucuz ama dandik bir yer yani. Böyle garip bir yer. Biraz korkutucu. Arkadaşlar burada abur cubur kısımları da varmış ve bunlar toptan. Biraz toptan değil, biraz daha çok hızlı ve çok ucuz. Aşırı ucuz. Yani normal markete göre çok daha ucuz buradaki abur cubur kısmı. O anlamda iyi. Bir de iş için ayakkabı şunu seçtim. dokuz dolar. Eskisini gitsin atacağım. Ayağımdakiler rezalet halde. Şimdi yolda giderken bir durduk. İstasyon, gaz istasyonuna geldik. Bu arada her zaman unutmayın, gaz istasyonuna gerçekten çok daha pahalı oluyor. Her şey çok daha normale göre daha pahalı oluyor. Burada da aynı şekilde öyle. Böyle hızlıca bir <laughs> video kapanışı yapayım dedim. Ve geldim. Üstümü bile değiştirdim. Unuttum videoyu. Yani inşallah güzel bir video çıkmıştır bu arada. Bundan sonra çekeceğim. Gerçekten yemin ederim çekeceğim. Bak bu sefer gerçekten yemin ediyorum çekeceğim daha fazla video. İstiyorum da çekmek. Gerçekten istiyorum ama o enerjiyi bulamıyorum kendimde. İnşallah. <laughs> İnşallah diyelim. Belki bu video izlenir ve siz yorum atarsınız, soru sorarsınız. Ben de o soruları cevapladığım bir video çekerim. Ama öyle bir şey olmazsa da ben sorulabilecek soruları düşünüp bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu bir buçuk ayım nasıl geçti, genel buradaki hayattan falan bahsettiğim bir video çekerim, çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs>